Erdoğan'dan muhalefete gönderme, hala konuşuyorlar ya. Atatürk Müze Köşkü'nün açılışında Atatürk'ün 1912 yılında Trablusgarp'ta Fuat Bulca ile çektirdiği fotoğrafı inceleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhalefete dikkat çeken bir göndermede bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'da 11 yıl boyunca yaşadığı Atatürk Müze Köşkü'nün açılışını yaptı. Erdoğan, Atatürk Müze Köşkü'nde tarihçi ve yazar Murat Bardakçı ile diğer yetkililer tarafından karşılandı. Açılışın ardından Erdoğan ve beraberindekiler köşkü gezerek yetkililerden bilgi aldı. Erdoğan, köşkte Atatürk'ün 1912 yılında Trablusgarp'ta Fuat Bulca ile birlikte çektirdiği bir fotoğrafı inceledi. Bu sırada Murat Bardakçı'ya, "Murat Bey, ne diyorlar bize? Libya'ya niye gidiyorsunuz diyenler kim, malum. Bak gitmiş işte," şeklinde konuştu. Hala konuşuyorlar. Bardakçı'nın, Cumhuriyet'in kurucu kadrosunun Trablusgarp'ta bulunduğunu hatırlatması üzerine Erdoğan, hala konuşuyorlar ya, dedi. Erdoğan, ayrıca Atatürk'ün kullandığı eşyaları ve ona hediye edilen parçalar, yazı takımı ve radyosu hakkında da bilgi aldı. Erdoğan, Türkiye'ye yeni atanan elçilerin Atatürk'e güven mektubu sunduğu elçilik kabul salonunu da gezerek burada sergilenen bir kilitli dolap hakkında bilgi edindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, açılışta Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da eşlik etti. Diğer yandan CHP Genel Başkanı Özel, Erdoğan'ı iktidarda tutabilmek için Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmayı bile göze alabilirmiş. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, şimdi, Kürt sorunu yoktur ama Türkiye'nin terör sorunu vardır. Onu bitirmek için de birisi gelmelidir, bu kürsüye çıkmalıdır. Bir konuşma yapmalıdır ve bütün sorunlar bitmelidir, diyen bir anlayış dün ağzındaki baklayı çıkarttı. Ne olur Abdullah Öcalan gelse, konuşsa, umut hakkından yararlansa yani serbest kalsa ama bir yandan da anayasa değişse ve Recep Tayyip Erdoğan yeniden bu ülkenin cumhurbaşkanı olsa. Ondan başka bir seçenek yoktur, dedi. Yani Erdoğan'ı iktidarda tutabilmek için Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmayı bile göze alabilirmiş. Birini getirip de apar topar meclis kürsüsüne çıkarmaya kalktığınızda ben o gözlerin içine bakamam. Devlet Bahçeli nasıl bakacak bilemiyorum, dedi. Dün Sayın Bahçeli'nin açıklamalarıyla birlikte bir gerçek ortaya çıktı. Bir anda gündeme bir bomba düşüyor malum. Önce, gel anayasayı değiştirelim, dediler. O kapıyı kapıdık. Sonra dediler, İsrail, Türkiye'ye saldıracak, gündemi ele almak için kapalı oturuma çağırdık, anlat bakalım, dedik, anlatamadılar. O gündemden bir şekilde Türkiye'yi kurtardık, yoksa her akşam İsrail ile Türkiye'nin fırkateyn sayılarını karşılaştırmaya meyletmiş, o talimatı almış bir medya düzeni vardı.
Umudu değil, korkuyu örgütlemeye kalkıyorlardı, ona engel olduk. Şimdi, Kürt sorunu yoktur ama Türkiye'nin terör sorunu vardır. Onu bitirmek için de birisi gelmelidir, bu kürsüye çıkmalıdır. Bir konuşma yapmalıdır ve bütün sorunlar bitmelidir, diyen bir anlayış dün ağzındaki baklayı çıkarttı. Ne olur Abdullah Öcalan gelse, konuşsa, umut hakkından yararlansa yani serbest kalsa ama bir yandan da anayasa değişse ve Recep Tayyip Erdoğan yeniden bu ülkenin cumhurbaşkanı olsa. Ondan başka bir seçenek yoktur, dedi. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidarda tutabilmek için Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmayı bile göze alabilirmiş. Türkiye'de yaşanan bütün meseleler bir demokrasi sorunu. Yani Türkiye iyi olsun diye değil, birileri iktidarı korusun diye bakış açısı var. Öyle olunca orada bir samimiyet olmadığı çok açık. Devlet Bahçeli nasıl bakacak bilemiyorum. Biz samimi bir yerden bakıyoruz ve diyoruz ki, bir sorun konuşulacaksa yeri meclistir. Masanın etrafında tüm siyasi partiler yerlerini almalıdır. Açık ve şeffaf olunmalıdır ve toplumsal mutabakat sağlanmalıdır. Biz CHP olarak en temel yaklaşımımız şudur ki hiçbir Kürt, ben ikinci sınıf vatandaş hissetmiyorum, diyene kadar bu sorun demokratik yollarla çözülmelidir. Ama bu sorun çözülürken olmazsa olmaz kırmızı çizgimiz toplumsal mutabakat olmalı ve şehit ailelerinin, şehit annelerinin, şehit çocuklarının, şehit eşlerinin ve gazilerimizin gözünü içine bakamayacağımız hiçbir çözüm üretilmemelidir. Birini getirip de apar topar meclis kürsüsüne çıkarmaya kalktığınızda ben o gözlerin içine bakamam. Devlet Bahçeli nasıl bakacak bilemiyorum.